Birader ben şimdi anlamıyorum yani. Şu an gece değil mi? Ya gece bize artık koymuyor bir şey değil mi? Gece gündüz hiçbir şey önemli değil ya. Şimdi 1, 2. 2'ye bakalım. Bu çöp. Şu 1'dekiler, 2'dekilerin hiçbir önemi yok. Şunları bir şuraya atalım. 1, 2. Hadi gidelim Rigby. Gel. Yıldız kaysın da onu şey yapalım. Oyunun seslerini arttırdım. Umarım rahatsız etmez ya. Nasıl, yakışmış mı isim? Ha Rigby gel bakayım buraya. Aslan parçası be. <laughs> Canımızı fullleyelim. Bir şeyden hırlama sesi geliyor lan. Biraz bu tarafa gidelim ya. Nereye hiç gitmedik biz? Bir şey diyeyim mi? Şuraya gidelim. Highlight oluşturdum. Basıp gidelim ya o tarafa. Ne yapıyorsunuz lan siz? Bak, görüyor musunuz? Ağacın arkasında beni bekliyor iki tane. Otistik. Hop bir de hop bir de. Zorlu. Zor lan. Hadi bakalım. Kendime o kadar güvenip dedim. Gece yola çıkayım. Hadi zor da oynayayım biraz. Ya ama bu olmaz ya. Yani gelsin düşmanlar zor. Oh. Ördek mi? Çorba mı lan bu? Merhaba Kurt Bey. Kemiğin varsa sana... Gel gidelim lan. Evdeki aslan parçası ayıp oluyor ama. Umarım Rigby'ye zarar gelmez ya. Bundan sonra hep yanımdaysa çok mutlu olurum biliyor musunuz? Böyle hani bir kere yaptın kanka daha da gitmiyor merak etme tarzı bir şeyse çok mutlu olurum ya.
Şurada bir yerde creeper vardı. Nerede o? <laughs> Nasıl koşup hemen yiyor. Ne geldi? Kırılmazlık, verimlilik. Al kanka bu sende dursun. Ölümüne mi koşuyorsun? Nasıl koş? Bir şeyler vardı. Bir dakika, biz yanlış yere gidiyoruz şu an. Hop. Burada ne var? İkinci kata çıktık ama. Pek bir şey yok gibi ya burada. Okey, pek bir şey yokmuş. Merhaba bayım. Ne vuruyor? Al. Ulan ne zehirmiş be. Ya demek mi yiyorsun sen? Sana yemek. Gel buraya. Şimdi şurada bir tane şey var. Düşman var. Onu öldürüp öyle gidelim. Ne verdi o az önce? Ya orada rakun var. Keşke ona Rigby deseydim de neyse. Şöyle bir yapalım. Ha, değiştirerek yapıyormuş, tamam. Köpke sen benim sırtıma bineceksin. Çünkü sen gelemezsin. Teleportlanırsın da. Oradan oraya şey yapmak istemiyorum. Götürmek istemiyorum. Hadi bin. İnşallah şey de teleportlanıyordur. Bakayım. Rigby geliyorsun değil mi sen buraya? Yiğidim aslanım. Şimdi senin teleportlanman lazım. İlk şu aşağıdakine bakalım. O ne lan öyle?
Gel bakalım yiğidim. A, ne oldu? Hadi git. Hemen. Hemen hemen ters döndü. Hemen bir ters döndü. Oradan buraya şekiller yaptı hemen. Garibim. Şimdi gidelim. O ilk başta şuraya bakacağım. Şurada ne var diye. Çünkü seni keşke getirmeseydim ya. Senin yerine diğeri gelseydi daha iyiydi de. Neyse. Hop hadi bakalım. Usta nefes almamız yokmuş ki ya. Okyanusun altında fightlayacağım şimdi. Niye canavar çıkmadı? Hadi canavar çıksın da öldüreyim. Megatron mu? Lan oyun bug'a girdi sandım. Yemin ediyorum çok moralim bozulacaktı ya. Yiğidim aslanım burada olsaydı hepsini alırdı.
Umarım gittiğim yere ışınlanır ya. Şimdi 1, 2. Şimdi 1'e basalım. Bunları at aşağı. Bu içeri. Bu içeri. Bu içeri. Bu içeri. Hookshot içeri. Megatorch. Tamam. Çiğ somon. Dur bakalım. Bunlar içeri. İçeri içeri. İsim etiketi içeri. Prizma içeri. 2'ye gelelim. Bunu eve bırakmayı unutmuşuz. 1, 2. Ne meteoru lan? Hani? Burada kırmızı bir şey var, o mu? Lan. Neymiş? Meteor düştü dedi de. Oyuna bak, dakika başı bir şey oluyor ya. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni, bas gaza. Hadi let's go. Lan meteor düşüyor göremiyoruz. Yıldız kayıyordu göremiyoruz. Bu ne ya? Burada dik var. O ne acaba? Bak şurada da bir tane şey var. Altın hem de. Ama bir alayım. Ne bu? Ne verdi şimdi? Hiçbir şey. Şuradakine de gideceğim. Bakalım. Oradan belki şansımıza düşman çıkar. Ya düşman çıksın da bir şeyle savaşalım ya. Böyle olmaz. Gelsin bir hınca hınç dövüşelim ya. Ne bu? Minecraft hayatta kalma serisi mi? Savaş olsun ya. Bir birbirimize girelim aslanım. Yiğidim. Gel bakalım ya. Neredesin? Gel bakalım aslan. Ha? Demek öyle.
Ver bakayım şu itemleri ha. Yedim aslan. Ver her şeyi. Ver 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 ver. Bak bak bak, kitap var orada, ver. Ver. Oh. Şu erkekler gibi savaşalım ya. Ölelim yani, anladın mı? Sen bana vur. Ben sana vurayım. Daha sonra sen bana tekrar vur. Neymiş bu? Bak. Koruma 1. Derin koşucu 1. Okey. Çok da aman aman bir şey çıkmadı ama. Demir külçesi at. Ribbon at. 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 Yani at. Başka. Sakura kalsın. Bunları çantaya koyalım. 2'ye de şunu koyayım. Başka. Bu gitsin. Tamam. At. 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 Şöyle gidelim. Biz yanlış tarafa gidiyoruz şu an. O tarafa gidebiliriz ama şu an oraya gitmeyeceğiz. Tamam, bunu kaldır. Lav var. Şuraya bir bakalım. Bakalım ya şurada korsan gemilerine. Hadi let's go. Abi ne korsan gemisi. Burası muhteşem bir yermiş ya. Köpke. İn şeyden yavrum. Gelmedi değil mi bizim adam? Lan köpkeyi alacağını alsan adamı. Geldi mi? Bu bir. Tamam mı? Al. Hepsine koyacağız abi. Hepsine. Bak her şeye. Bir şey iki şey değil. Hepsini istiyorum. Şimdi bir çıkalım. Çok iyi. Bunu alalım. Harika. Beline kuvvet ilacı geldi.
Böyle. Tamam, burası lootlandı. Alt tarafa gidelim. Bayım sen necisin? Demire kırılmaz. Yok. Yok dayım. Şimdi senden önce ben bir şuraya bakayım. Sen necisin? Bende de yok benlik bir şey. Dayı selamünaleyküm. Necisin sen? Koruma 1. Zar Sasha. Güvenemedim sana. <laughs> Sana şimdi güvenemedim dayı. Sasha'nın kitabıyla ne yapıyorsun burada? Neyse. Sen takıl Sasha'nın kitabıyla orada deli. Burada pek bir şey yok. Yakın yer olarak burayı ayarlamasaydık da neyse. Yukarıda ne var? Deri bot. No, deri bot istemiyorum. Tamam. Burada pek bir şey yok. Yanda kalemiz var. Biz buraya hemen... Var mı burada teleporthane? Teleporthane vardır. Şey varsa yedi müzik. Nasıl bir tipsin lan sen? Neyse seninle uğraşamam bebe. Tamam, ilk buraya bir girelim. Bunlar boş. Burası da boş. Burası da boş. Ne bu? Yani boş oğlu boş. Etiketi ne bu? Keskinlik 5. Harika. Bunu attık içeri. Kitap ve tüy artık yeter. Kitap ve tüyü istemiyorum. Dayı selamünaleyküm. Ne veriyorsun? Yem. Ne bu? Tüy. Seni ben istiyorum mesela. Ben seni nasıl alacağım? Vorpal. Oliver Rook.
Çıkalım. Çöp, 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 çöp. Yürü git lan. <laughs> Adamın asabını bozma. Yok artık onları istemiyorum yani. Der kendim ekin yapar bir şekilde. Sıkıldım ben bu köylerden ya. Kardeşim sizin hiç kaliteli eşyanız yok mu? Fakir misiniz siz hep böyle? Heh. Okey. Eve bir gidelim. Eşyaları bir bırakalım. Rigby nerede acaba? Map'ten gözüküyor mu? Ben nereye işaretlemiştim? Şurada denizin ortası bir yeri. Burada bir yerde büyük ihtimalle Rigby. Şurada bir yerde gidip bulacağım onu. Ben teleportlandığımda köpek peşimden gelmiyormuş. Örümcek ana. Git. Pislik herifler. Gidip Rigby'yi bulacağım ya. Denizin ortasında bir tane adacıktaydı o. En son. Bir dakika. O zaman şurada bir yerde. Şurada. Şöyle yapalım. Önce bir şurayı işaretleyeyim. Geliyorum Rigby. Senin için geliyorum yiğidim. Senin için geliyorum. Abi bir saat olmuş. 1,5 saat. Yine bölebilirim ya. Bunlar çünkü bildiğiniz üzere ya böyle şey videoları şey atmak istemiyorum yani. 1 saat 1,5 saatlik atmak istemiyorum. Şimdi sıkar, canı sıkılır. Sonra hani izlenmesi önemli değil. Hani canı sıkılır. Hiç gerek yok. O yüzden biraz daha uzatıyorum. Ay, kısa tutuyorum. Şuradaydı Rigby. Kısa tutunca bence daha eğlenceli ya. En azından bir tadı çıkıyor. Edit de yaparım da edit biraz şey. Edit biraz uzun sürüyor yani, bekletmem gerekiyor o süre zarfında. Rigby'ye umarım bir şey olmamıştır. İsmi etiketi vardı çünkü onun.
Heh. Yiğidim aslanım, gel buraya. Aferin sana. Hadi gidelim yiğidim aslanım. Bu ne? Aha, kıyamam. Bineceksin mi? <laughs> Aldı gidiyor. Tamam hadi git. Çılgın seni. Çıkardan almayayım canını. Geliyorsun değil mi Rigby? Yiğidim. <laughs> Ya ya. Allah Allah. Rigby. <laughs> Hayır kardeşim, bir tane Rigby var. Patla bakayım. O ne lan öyle? Tamam kral sensin. Uf, ne kadar havalı bir şeye dönüştü ya. <laughs> Ya ok çok eğlenceli ya. Şimdi geliyor musun Rigby? Aslanım. Şeylere. Kuşlara bakıyor ya Yiğit. Eve gidiyoruz Yiğit'im. Benimle birlikte geliyorsun. Ev nerede? Ha, ev burada. Heh, aferin yiğidim. Dibimde ol böyle. Ya bırakır mısınız bayım lütfen. Çok ayıp oluyor yani. Ne var? Ohohoho. Git be. Git. Küçük çılgın. Tamam canım, bak bunu at işte bak. Buna gerek yok. Hayır. <laughs> Çok. Allah Allah. Çok ayıp ya. Enti gidip öldürsem ya bırak. Kendi kendine. Takılıyor işte adamcağız. Orada dev mi var? Ağacı yanlış gördüm ya.
Hayır, dev olsa da sıkıntı değil de yani. Herkese saldırıyor artık, delirmiş. Evine gel. Gel bakalım yiğidim. Heh. Aferin sana. Ne var? Yellow Chocobo Feather. Bakalım bununla ne yapılmış? Yellow Chocobo Feather. Ne bu? 1, 2, 3. Bir de bu. Tamam. Tamam. Nasıl çalışacak mesela bu? Telefon çalıyor. Bir saniye arkadaşlar. Çok pardon. Fazla samimi videomuzda şu an nelerimiz var bakalım. Şöyle bir yukarı çıkalım. Aa, şu çantaya bakar mısınız ya? Neyse arkadaşlar. Bunları ben ayarlayacağım. Size bunların hepsini izletmeyeceğim. Çünkü 1000 tane item var yani. Şuraya bakar mısınız? Hangi birini göstereceğim de hangi biri aklınızda kalacak. O yüzden şimdilik videoyu kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım eğlenceli geçmiştir sizin için. Sizinle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim. İyi akşamlar. Bay bay.